Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Cloudflare'in üçüncü serisini çekiyoruz. Burada Cloudflare bypass etme ve güvenliğini nasıl alabiliriz bunu göstereceğim. İlk öncelikle bir sistemin nasıl çalıştığını bilmiyorsanız o sistemi ne yönetebilir ne de koruyabilirsiniz. O yüzden Cloudflare'in çalışma mantığını çok iyi anlamak lazım. Domaininizi nasıl gizlerim? Ee, bunu çok iyi analiz etmemiz gerekiyor. Şimdi benim domainim örnek olarak getpayment nokta org test domaini olarak bunu Cloudflare'e yönlendirdim. Şimdi saldırgan bu sizin bir büyük bir e-ticaret sitenizin olduğunu varsayalım. Ya da para kazandığınız bir platform olduğunu varsayalım. Sizin rakipleriniz var. Sizi DDoS saldırılarıyla e, düşürmek istiyorlar. Ya da hacklemek istiyorlar. Bir sürü saldırı yapmak istiyorlar. Ama sizi siz kendinizi çok iyi korumanız lazım. Bunlardan bir tanesi genelde herkesin bildiği şey ping. Domain'e ping atmak. Şimdi burada çıkan I P adresi Cloudflare'in, genelde Cloudflare'in I P adresleri çoğunlukla yüz dört ile başlar. Bunu doğrulamak için D B I P'ye giriyorum. Sağ üst I P adresini yazıyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere Cloudflare çıkıyor. Yani direkt ping atarak e, eğer domaini proxylediyseniz burasını kapatmışsınızdır. İkinci bir yöntem into D N S nokta com'a giriyorum. Şöyle domainimi yazıyorum. Burada benim çıkacak kısımda domainimin kayıt e, şeyleri var. Mesela N S kayıtlarım bu şekilde. Mesela burada hep şeyler var. Cloudflare'in kendi I P adresleri var. Aynı şekilde burada. Buralarda. Buralarda aşağı indiğimde M X kayıtları. M X ve e, M X P T R kayıtları. Bunları e, saldırgan burada göre, görebilir. Yani buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada en büyük e, şey şudur, çözüm şudur. Mail tarafını başka bir yere taşımanız lazım. Yani mail ana sunucuda, host ettiğiniz sunucuda barınmamalı. Çünkü saldırgan sizin tüm mail kayıtlarınızı, e, T X T kayıtlarınızı, işte M X kayıtlarınızı, A kayıtlarınızı, mail port, mail A kayıtlarınızı, P T R kayıtlarınızla sizi bulabilir. Bu kayıtların hepsi mail platformunun kayıtları. O yüzden siz mailinizi Google Workspace, ee, Microsoft Outlook, Yandex, Ox, Spam Security ya da herhangi bir firmanın mail hostinginden alabilirsiniz. Bunun çok büyük bir avantajı var. Nedir? Eğer sizin sunucunuz ya da siteniz patladığında Cloudflare sizin D N S hostinginizi devreye aldığı için e-postalarınız sorunsuz olarak çalışmaya devam eder. Sizin sunucunuz patlasa bile e-postalarınız sorunsuz olarak gider gelir. Siz e-postalarınızla herhangi bir kesinti yaşamazsınız. Yani modüler yapı her zaman çok ve çok daha iyidir. Bunun yanında sadece e, buralarda değil, bir de şöyle bir şey var. T X T kaydından bunu öğrenebiliyoruz. T X T Checker yazdığınızda, tabi burada ben sadece birkaç tane şey söyleyeceğim. Hepsini söylemem.
Bu sadece birçok kişi tarafından bilinen metotlar. Burada aynı şekilde kişi sizin T X T kaydınıza bakabilir. Buraya bir ping atar. Şöyle ping. Burada gene I P, aynı I P adresini elde eder. E şimdi saldırgan sizin I P adresinizi gördü, ne olacak? Hemen bir layer dört saldırısı yapacak sizin sunucunuza. Yani sizin sunucunuzu tamamen down edecek. Böylelikle sunucuda ne var ne yok tüm siteler gider. Ne e-postalar, e, hızlı çalışır, ne siteler şey olur. Sürekli olarak yavaşlar ya da tamamen erişim gider. O yüzden mutlaka ve mutlaka mail tarafınızı başka yere almanızı biz şiddetle öneriyoruz. Bunun bir diğer çözüm şeyi ise, farklı bir bypass'ı ise sunucunuzda eğer birden fazla site varsa, mesela burada bir güvenlik açığı yok. İşte WordPress kullanıyorsunuz ya da custom bir, e, SaaS hizmet kullanıyorsunuz. E, açık yok. Yani herhangi bir <clears throat> öncelikli bir açık yok. Şimdi burada ben saldırgan olsam o siteye ait sunucuyu tararım ve diğer siteleri bulurum. Yani ana siteden giremiyorsam ekstra olan, yani sunucudan içerisinde olan diğer sitelere sızmaya çalışırım. Bunu da nasıl yaparım? Bing nokta com'a girerim. I P adresi iki nokta üst üste, bunu herkes bilmez. Burada Bing aslında bir bot. Yani sizin sunucunuzda ne varsa hepsini indeksleyip listeliyor. Örnek olarak Girginnet benim sitem var. Sonrasında server site adlı paravan sitem var. Böyle sıra sıra bakarım. Başka ne var ne yok. Çok indeks almış benim bloğum. Sonrasında başka hosting siteleri var. Bunun yanında bir yapay zeka sistem var. Başka, başka, başka devam ediyorum. Başka da yok ya. Bu kadar indeks almışım. Gibi gibi. Yani burada kişi birçok metot vardır. Bunlar sadece size, e, söylediklerim birkaç metot. Tabii daha çok metodum var ama bunu herkese söyleyemem. Bunun gibi şeyler. O yüzden mail yapınızı dışarıya aldığınızda Cloudflare'i tamamen kendinizi gizleyebilirsiniz. Burada en büyük sıkıntı mail portlarının, mail, e, kayıtlarının bir açık oluşturması. Çünkü bunu çok fazla gizleyemiyorsunuz. Gizler-, gizlerseniz de S M T P bu sefer sıkıntı yaşatıyor. Yani S M T P rahat çalışmayabiliyor. Ben gene de mailin dışarıya alınması taraftarıyım. Belki bilmiyorum. Belki ben maili çalıştıramamışımdır. Burada mail tarafını siz dışarıya aldığınızda komplike bir, e, modüler ve komplike bir sistem kurmuş olursunuz. Yani sisteminiz daha sağlam olur. Bunu da bilin, aklınıza dursun. En azından kendi güveninizi bu şekilde sağlarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.